Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Life oyunu oynayacağız. Şimdi ilk baş girelim. Benimkisi bayağı bir bekletiyor. Oho. Yanımda bu arada kuzenim var. Adı Mustafa Yaprakçıoğlu.
Toca Boca.
Şu an beni görmüyor.
Evet biliyorum. Ama sesini duyuyorlar.
Evet.
Evet arkadaşlar oyun ücretsiz hediye gelmiş.
Yerle.
<laughs> Şimdi hemen geçelim, geçelim, geçelim. Geçelim hemen. Hediye almaya. Ücretsiz hediye geldi.
Allah.
Mustafa bak. Kalk ücretsiz hediye geldi.
Sana ne?
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Devamını izlemek istiyorsanız.
Evet. Devamı yarın gelecek.
Allah izin verirse.
Tabii Allah izin verirse doğru söylüyor. Benimkisi burada da bayağı bir bekliyor.
Ayağım sıkıştı.
<laughs> Mustafa.
Ben de oyun oynuyorum arkadaşlar. Benim de ayağım sıkıştı oyunda.
Mustafa çok. Neyse arkadaşlar bak da bakın arkadaşlar ben şimdi.
Ah, ah. Woohoo.
<laughs> Arkadaşlar bakın bunlar ne kadar güzel. Çok tatlılar. Oo. Çok tatlılar şeker şöyle. Tarafa koyalım. Hemen şu tarafa koyalım. Şurada da merak ettim. Aa, karakterlerimi takabilirim. Hemen şunları şöyle yükseltmeye gitsem. Şöyle. Şöyle takın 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 takın.
Ne kadar
Hemen bunları bitirelim. Oo. Keşke senin çalmasın lütfen. Ekmek almıştı bir tanesi. Mustafa benim yanımda keşke o kuzenim olsa. Videolar çektim. Hepsine bakabilirsiniz. Arkadaşlar bunu paylaştı. Buna da size şey yazabilirsiniz. Feride alt çizgi bir iki üç dört eksi bir yazabilirsiniz. Ee, nereye gitsek? Buraya gidelim. Bence, bence, evet. Bence evet.
Of, sen ne kadar değişik. Değişik.
Hemen şöyle şuraya girdik mi çok iyi olur. Ama sizin kıyafetiniz böyle kalır. Hemen şöyle ekmek yiyeyim. Geldim. Arkadaşlar Aşırı güzeldi parti. Çok aşırı iyiydi ya. Biraz da kurt kalsın. Elimden değildi ki. Sonra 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 yaptığım karakterleri hemen göstereceğim. Şöyle. Tabii kızlar olsun. Sonra erkek adam. Ya ne yapıyorsun? İyi misin kızım? İyiyim. Sen ne yapıyorsun anneciğim? Ben de iyiyim. Şimdi biraz yemek yiyeceğiz, tamam mı? Ne yiyelim? Anne benim canım çok sushi çekti. Biz, e, biz de çorbacıyız acaba. Tamam. Biz kızımla sushi yiyeceğiz. Hemen şöyle. Hemen. Tamam. Şöyle. Sonracıma anne ben de yemek istiyorum. Tamam kızım yersin. Hemen vereyim sana. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Ay aldım yanlışlıkla elime. Hemen elime aldım yanlışlıkla elime. Ay yani yanlışlıkla diyorum ya. Üf. Neyse. Hemen hani biz de acılı yiyeceğiz. Tamam siz de yiyin. Ben bir tane alayım. Ben de bir tane alayım. Anne ben yemek istemiyorum ama. Tamam kızım yeme sen de. Zor değil ki. İlla yemek zorunda değilsin. Tamam anneciğim. Ha ben ben de alayım. Ben de alayım. Hemen yiyeceğim canım çok çekti. Benim suya çocuğumu değil. Aa, ben acı su sıkayım o zaman. Acı değilse. Hemen şöyle sıktık acı sosu. Şimdi acılayacağız. Aa, ağzım çok yandı benim ben de. Aa, benim de ağzım çok yandı. Sıra bende. Dur, yiyelim. Aa, çok acı, çok acı, çok acı. Neyse. Hemen gideyim şöyle. Hamburger anne ben, ben bizim canımız hamburger çekti. Al, alalım mı Gökhan? Ve Taha alalım bence çocuk. Alalım bence çocuklar çok iyi yerler. Bir de kaç gündür yemiyorlar değil mi? Taha. Evet yemiyorlar Gökhan. Biz o zaman burada konuşalım. Çocuklar da yesin. En son öderiz parayı. Gel Ya, gel biraz hamburger yiyelim. Bizim şey, neydi babamız bize parayı bıraksa hemen şöyle hemen şöyle milyonları şöyle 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 bir hamburger alalım. Sonra bir tane bir tane ekmek patatesinden başlayacağım. Evet. Çok iyi ya. La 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 la. Ben de şunu yiyeceğim. Hmm, sonracıma anne ya. Arkadaşlar kuzenim size bir şey demek istiyormuş.
Arkadaşlar iki dakika telefonu alabilir miyim? Bir şey yapacağım da.
Ee, düşünelim mi? Arkadaşlar evet diyen yorum yazsın. Hayır diyen de like atsın. Tamam mı? Galiba evet. O zaman arkadaşlar kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Biz de hamburgerimizi yedik. Çok güzeldi. Hemen şöyle. Arkadaşlar bay bay. Yarın bunun vlog, e, bu bizim evimizin vlogu geliyor. İyi, iyi akşamlar.